Maden nereye kadar gidiyor oğlum? Aa, kömür. Bak ya, teknolojiye bak, arkadan kapanıyor, ne güzel. Köydekiler sağlam fakir fukara sanırım ya. Onlar çocuk mu yapıyor lan üstümde? Ananı sikeyim. Hayır. Hayır gelme. Kılıçla kesiyorduk değil mi? Oy ne güzel kesiliyor ya. Reis bir yatayım mı? YouTube'daki arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamaya devam ediyoruz. Ben Jahabel ve karşınızda bir on sekiz Hardcore serisi. Köyleri korumam gerekiyor. Allah yapma. Şş, vurma, dur dur dur. Bir dakika. Yok mu sizin goleminiz ya? Ya şu golemlerini ben öldürürüm ama şurada da var bir tane. Golemi de öldürelim mi? Gel bakayım. Güzel. Çok güzel. sekiz tane demir var. Bir süre herhangi bir şekilde demire ihtiyaç duymayacağız. Gerek yok daha da golem öldürmeye. Köylüler. Ne yapıyorsunuz orada? Gel bakayım. Çanı çalınca nasıl evlerine kaçtılar lan? Çok iyi. Deri pantolon. Reis bu devirde kim deri pantolon alsın ya? Neyse bu köyle de işimiz bitti. Çıkak. Allah oğlum aman aman. Ya reis sen ne yapıyorsun burada? Patates maddes alıyor. Gel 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 yol yapayım sana. Düşünsenize bunun o çok geniş mağaralardan biri olduğunu. Direkt ölmüştüm ya. Sağ salim eve geldiğimize göre eşyaları bir boşaltalım. Bakalım bir tane daha mı sandık yapsak ya? Şuraya bir iki sandık daha yapalım. Şimdi şu en sağdakine karpuzdur, bambudur, kamıştır, buğday tohumudur, kakao çekirdeği değil, bitkisel şeyleri koyacağız, tamam mı? Bunun hemen yanına madenleri koyacağız. Değerli şeyleri, mesela altın kazma, altın kürek bence değerli. Obsidyen değerli, pusula değerli. Bunları aşağı koyalım. Bunlar çok bulunacak şeyler değil. Demir değerli, altın parçası değerli, kömür değerli. Hani maden. Anladınız mevzuyu. Buraya da, buraya da tahtaları koyalım, tamam mı? Taşımızı, toprağımızı da buraya koyalım. Tertemiz. Yemek de buraya. on numara. Dürbünü yanıma alacağım. Demiri yanıma alacağım. Kömürü yanıma alacağım. Bir tane pusula alalım. Ne olur ne olmaz. Bu pusula nereye gösteriyor şimdi bize? Nereye gösteriyor abi? Kuzey mi? Kuzey değil. Buraya gösteriyor. Güzel. Evimiz de şurada zaten. Eğer kaybolursak bu pusulayı kullanıp evimizi bulabiliriz. Bak tam tam burası işte. Burası.
Tertemiz. Tahta, tahta almamız gerekiyor. Ee, kömürümüz az. Neyse ki bol bol orman ağacı tüyümüz var. Şu an çok iyiyiz. Vallahi çok iyiyiz. Bir şey diyeyim mi? Full demir set olduk. Bir de şu tarafa gitmek istiyorum. İlk oradaki ormana gidecektik. Belki orada da güzel bir şeyler vardır. Yalnız başladığımızdan beri sadece üç hayvan öldürdük. Bak onu e, şey yapmak isterim. üç memeli öldürdük. Bal- bal- balık bir sürü öldürdük de. <laughs> Balıklar hayvan değil mi? Balıkların canı yok mu? Hashtag balıkları kurtarın. Balık demişken birazcık balık mı avlasak ya? Oğlum balıklara bak şimdi gel de şey yapma, onları toplama. Aç kalmadık, rahatız. Abi slash kill yazınca kill veriyor. <laughs> Evet, daha çok kill almak istersek şayet bir gün slash kill komutu ile bir sürü kill alabiliriz. Cennette istediğimiz kadar kill'e sahip olmamız mümkün. Güzel güzel. Oğlum bir sürü balık var. Bitmiyor balıklar. Biz topladıkça daha çok balık çıkıyor. Buna bir çözüm getirmeleri lazım. Bu kadar çok balık fazla. Oğlum pasto balık yerim. Hiç başka yemekle uğraşmaya gerek yok ki. Aynen aynen F on üç. otuz üç tane daha topladık. Daha da toplamayacağım, yeter. Böyle bir ormanın derinliklerinde kaybolalım. Zaten pusulamız var ya, her türlü çıkarız abi. Ben çok uzun zamandır orman tapınağı bulmuyorum. Bayağı uzun zamandır. Birkaç yıldır. Gerçek hayat yılıyla birkaç yıldır orman tapınağına hiç denk gelmiyorum. Onu kaldırdılar mı yoksa hala var mı? Çok tatlısın sen. Dur ben seni alacağım şimdi. Bekle. Aa hemen de geldi. Tamam. Takip et beni ha. Kaybolma.
Yok mu ocelot evcilleştirmemiz? Aa geliyor lan. Yok mu? Yok mu hayvanlara adamamız bu şeyi? Ocelotlar artık evcilleşmiyor mu? Sadece kedi mi evcilleşiyor? Aa panda mı lan o? Panda var lan. Panda bulduk. Aa yağmur yağdı. Yağmur başladı. Vurmaz değil mi bu bana? Oğlum kocaman bir şey vurursa var ya ağzını burnunu kırarım ha. Şş, lan ayı sonuçta. Ayılara güven olmaz. Siyah beyaz ayı yani sonuçta bu da. Lan aha tipe bak lan çok tatlı. <laughs> Oğlum sahneye bak. Çok tatlı. Baltayı da aldık elimize. <laughs> Al al az daha yığ. Yığ yığ. Çok güzel lan. Köpek bul. Köpek de buluruz. İyice hayvanat bahçesine döndü zaten mevzu. Evcilleşiyorsa uğraşacağım biraz da. Var ya zombilere bir kafa atar bu. Reis daha ne istiyorsun evcilleşmek için ya? Lan oha kafayı bir tur döndürüyordu az kalsın. Pusulamızı alalım evimize gidelim.
Imagine, if you will, sitting down to your morning coffee,
Kazanma ş- Aa ne güzel kuşsun lan sen. Yakışıklı bak. Sultan papağanına benziyor. Biraz daha tohum toplayalım. Bizimki dandik kuş. Tek tohuma tav oldu. Bak buna kaç tane verdik hala gelmiyor. Dur alacağım onu. Gel buraya. Aa geldi. Allah. Şş, lan kuşuma vurmayın. Abi kuşuma vurmayın. Kuşa vurmayın. Abi kaçmam lazım. Kuşlara vuracaklar yanlışlıkla. Aga be kuşun biri öldü sanırım. Yapma ya. Aa yok ölmemişler tamam.
Gel lan buraya. Benim mekanım oğlum. Şş, eve geldik artık. Demedim mi lan buralara gelmeyeceksiniz diye. Gel buraya gel. Şş, gel buraya gel. Gel lan buraya. Uah. Adam böyle full set çekmiş. Tüylü müylü. Orası benim mekan değil. Orada artistik yapmayayım. Bura benim mekan ama. İstediğim artistiği yaparım. Adam olun ona göre. Kuşları bir içeri koyak da. Hah, sen de gel omuza. Oy çok tatlı oldu. Hadi bakayım. Windows on birli Monster Notebook. Sizler de onuncu ve on birinci nesil Intel işlemcili Monster Notebook'larla Windows on birde oyun keyfini çıkarabilirsiniz. YouTube'dakiler videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle yorum atmayı unutmayın. Yorumların hepsine bakıyorum.